Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Gözlerinize inanamayacaksınız arkadaşlar. Bu bir sürpriz olsun abi. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey daha söyleyeceğim. İki tane demir golem yaptım. Birinde de arkadaşlar asker. Şurada zaten yazıyordur arkadaşlar asker diye abi, haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar. Bu arada evet arkadaşlar, şimdi bomba gibi bir haber sizlerle bekliyorum arkadaşlar. Hemen şurayı da kapatalım. Arkadaşlar bu arada iki tane köpeğimiz oldu arkadaşlar. Birinin tasması var, biri de arkadaşlar kırmızı. Uyumlu oldu abi. Neyse arkadaşlar. Burada adı etiketi şey yapımı var arkadaşlar. Örs yaptım buraya. Şimdi arkadaşlar yeraltı evine giriyorduk ya abi. Size şöyle göstereyim, açayım kapıyı. Şimdi abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi buraya bir tane kapı yaptım arkadaşlar, içinde arkadaşlar banka var. Abi banka arkadaşlar yaptım buraya, gizli banka arkadaşlar. Görüyorsunuz abi şöyle nasıl güzel arkadaşlar. Bu arada burayı daha da çok dolduracağım arkadaşlar. Burası elmaslarla dolu bir oda abi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yine pastalardan arkadaşlar geçiş yaptım. Şöyle yiyeyim. Şunu abi. Oh, karnım acıkmıştı. Hoppa, yedik abi. Çok güzel de ses geliyor. Süper oyunun süper bankası arkadaşlar. Yazdık bakalım. Hepsine bir tane dilim atayım mı ya? Dur sana da bir tane, sana da bir tane. Tamamdır. Hepsi abi eşit oldu arkadaşlar. Bu arada burayı tamamen de doldurmayı da düşünüyorum. Haberiniz olsun. Buralarda neler vardı arkadaşlar? Burası panik odası. Arkadaşlar Kozmik kanalın dediği gibi abi panik odası yaptık arkadaşlar. Bu arada buralarda tavuklar falan da var, haberiniz olsun abi, ama tavuklarımız şu anda gözde yok. He, tavukları tilki yedi değil mi ya buraya? Bu arada arkadaşlar hapishane de yaptım arkadaşlar. Mahkumlar hapishanesi arkadaşlar. Yok süper hapishane arkadaşlar. Abi size gösteriyorum. Bu arada buralarda da delik mi ne açılmış ya? Neresi çıkıyor bakayım burası? Burası arka bahçeye çıkıyor. İyi güzel, kapatayım şöyle. Kapatayım da şöyle içmesin. Arkadaşlar benim kuşları vardı buraya hizmette. Kırmızı gelmiş, mavi de geldi. Bunlar ne güzel abi, ışınlanıyor falan. Oh, havuçlar da dökülmüş ya. Evet arkadaşlar şimdi ben bu arada süpermarkette yaptım arkadaşlar ama orayı daha sonra göstereceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi abi burada bir tane zombi hapishanesi yaptım. Tepeyi de boş bıraktım arkadaşlar. Tabi arkadaşlar artık burada hiç kimse abi yaşamıyor arkadaşlar. Burayı artık El Fatiha yaptık arkadaşlar. Sadece iki tane fantom abi var. Arkadaşlar hepsi Demir Golem'in başarısı sayesinde arkadaşlar yok ettik hepsini, haberiniz olsun. Ama arkadaşlar abi doldurmayı da düşünüyorum abi yakında arkadaşlar. Suçlular var. Tilkiyi mesela buraya attım da arkadaşlar. Sonra galiba tilki arkadaşlar ölmüş ya. Bilmiyorum abi nasıl öldüyse. Veya kaçtı ya. Bu tilki arkadaşlar belli olmaz. Bu tilkiler bu arada arkadaşlar manyak zıplıyor. Bizim köyde olabilirler abi. Tavukları şimdi yemesinler ya. Tavukları ben neyse. Şimdi arkadaşlar zombi hapishanesini de abi sizlere gösterdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte abi şuraya gidelim. Bu arada gizli bir yer daha yaptım. Orayı da abi sizlerle birlikte göstereceğim. Orada bayağı bir şey varmış ya. Neyse ki arkadaşlar bizim evimize gelemezler. Evet arkadaşlar lambalardan süper yazdım abi. Burası arkadaşlar size ama pek okunmuyor. Burayı su yazdım arkadaşlar. Buraya P yazdım, E yazdım. Bir de arkadaşlar R yazmaya çalıştım da pek olmadı abi, neyse. Arkadaşlar yani süper diye de yazdım arkadaşlar. Süpermarketi de yazdım. Arkadaşlar şimdi abi bir gelsin. Bizim kuşlar. Kuşları çok severim abi. Arkadaşlar burada yumurta var abi. Bedava arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, aha arkadaşlar yumurtadan civciv. Aa, harbi ya, yumurtadan civciv. Arkadaşlar oha iki tane mi? Güzel güzel arkadaşlar. Bu arada burada da bayağı bir şey de varmış ha. Aslında şimdi arkadaşlar bayağı bir yumurtalarımız var. Ben buraya yumurtaları da koyuyorum arkadaşlar. Düğmeye bastım mı tak oluyor. Burada arkadaşlar keklerimiz var. Bayağı da kek aldım abi. Oh ne güzel işte. Yeriz abi. Bu arada arkadaşlar burada da elmas var abi. Elmas var. Elmalar falan var arkadaşlar. Burası da özel abi. Allah boş değiliz abi. Burada patates ve karpuz var abi. Bir tane patates alayım ya. Burada arkadaşlar balta mı ne var abi? Ben buraya arkadaşlar bu arada ekipmanlar falan koyayım da. Arkadaşlar artık ekipman da koyamayabiliriz. Bu arada arkadaşlar ben yumurta şeyini iki tane de yapmayı düşünüyorum. Bu da bunlar da yumurtasını var arkadaşlar. Ben aslında buraya iki tane ne dağıtıcı koyacağım arkadaşlar. Çünkü yumurta sayımız çok fazla abi. Bizim yumurtlama şeylerimiz fazla abi. Neyse arkadaşlar tavuklar da çıkmasın. Şuradan kurtçuklar da sonra benim peşimden gelir abi. Ama arkadaşlar ben en çok süperi sevdim. Bu arada abi şimdi arkadaşlar hemen biz gidelim şeye.
Arkadaşlar ben size bir şey daha göstereceğim bu videoda arkadaşlar. Şimdi abi tavuk dünyası yapacağız arkadaşlar buraya. Abi bu videoda arkadaşlar burası full tavuk olacak, haberiniz olsun. Küçükler de gelsin küçükler. Tavuklar kaçıyor. Arkadaşlar bu arada manyak tavuk dünyası yapacağız arkadaşlar. Size anlatamam. Kapatmamız lazım arkadaşlar. Aynen. Şimdi arkadaşlar gördüğünüzde birazdan neler yapacaksınız. Ya şöyle yapalım abi, birazcık büyütelim. Çünkü arkadaşlar haberiniz olsun abi, ben yine de önlem olsun diye arkadaşlar büyüttük. Evet arkadaşlar şimdi göreceklerinize hayret kalmayın. Arkadaşlar birazdan bir tavuk patlaması olacak. Haberiniz olsun. Demeyin be. Sabahtan akşama kadar arkadaşlar bunların seslerine dinliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi size arkadaşlar gördüğünüz gibi abi tutamıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar zaten çok komik oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık tavuklar arkadaşlar iç içe geçiyor. Arkadaşlar ben bunları bu arada çekip yemedim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle yem attım abi ben bundan sonra. Ama çok güzel yumurtalar yaptıklarına emin olabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Bu sefer inanılmaz yapacağım arkadaşlar bu arada. Aha biri kaçtı, neyse kaç. Arkadaşlar bunlar bu arada bayağı bir yumurtluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Abi bir durun be. Bir durun, bir sakin olun. Evet arkadaşlar kurt çıktı zaten, onları hemen alt etti arkadaşlar. Bu arada burada da atlarımız var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben ata vurunca atları arkadaşlar zarar veremiyorlar. Çünkü arkadaşlar bazı atlar benim evcil hayvanım olduğu için. Mesela bak şuna vursam arkadaşlar direkt içine dalıp yok eder. Arkadaşlar görüyorsunuz abi. Durun şöyle göstereyim. Ay çok güzel hale geldiler arkadaşlar, haberiniz olsun. Tıklayın ya şunları. Evet arkadaşlar, abi lütfen abi videomuz da bu kadardı arkadaşlar, neyse. Evet arkadaşlar ben şu anda kapatıyorum, görüşmek üzere. Bye.